Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün City Fast olmuş, onu düzelteceğiz. Şimdi ilk saçlarıyla başlayalım. Şimdi, şimdi de sivilceyi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, birini starttık. Şimdi ikinci de. Şimdi arkadaşlar hı, hı, hı. Tamam. Şimdi ikincisini. Şimdi arkadaşlar gözlerini düzelteyim. Şunu. Şimdi birazcık daha bekleyeyim. Şimdi hı, düzeldi. Şimdi ıslak mendilimizi arayayım. Şunu şu şeyini tutartayım. Şimdi sıra derdi bundan satayım. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna değiyor. Evet arkadaşlar, yirmi sekiz Ekim'de benim doğum günüm. Bana hediye yapmak istiyorsanız lütfen abone veya like atın. Ve video fikirleriniz varsa yorumlarda buluşayım. Bay bay.